Hı, köfteleri çıkardım. Makarna pişince köfteleri kızartırım. Ama tek başıma yemek yemek istemiyorum. Ayşe'yi davet edeyim. Hı? Alo, Ayşe'cim, birlikte yemek yiyelim mi? Tamam, gel. Makarna tamamdır. Şimdi suyunu süzdüreceğim. Merhaba Twilight Sparkle. Valla benim de karnım çok acıkmıştı. Gelirken senin için meyve suyu, kendim için de soda aldım marketten. <laughs> Hoş geldin Ayşe. Çok iyi yapmışsın. Yemek birazdan hazır olacak. Şu makarnanın şöyle suyunu süzdüreyim. Tavayla tencerenin kapağını gibi kullanacağım şöyle. Ay hay aksi. Birçoğu döküldü. Twilight Sparkle, sen ne yapıyorsun? Böyle makarna mı süzdürülür? Senin süzgecin yok mu? Makarnayı direkt süzgecin içine dökersin. Suyu sarkar. Aa, hayır Ayşe, süzgecim yok. Ben böyle yapıyorum. Bak eh, tamam yaptım bile, oldu. <laughs> Makarnayı domates soslu yapacağım. Şimdi domatesi minik minik doğrayalım. Keselim şöyle. Ay hep ezildi ya. Twilight Sparkle, rendelersen daha kolay olur. Rendem kayıp Ayşe. Yenisini de almaya fırsat olmadı. Hallettim ya. Doğradım şimdi, bitti bile. Şimdi domateslerle makarnayı karıştırmam lazım. Ee, nasıl yapayım? Ee, tabağa dökeyim şöyle. <laughs> E, tamam. Twilight Sparkle, bu tencere biraz paslanmış, eskimiş, farkında mısın? Senin başka tenceren yok mu? Hatta daha büyük bir tenceren, ikisini birlikte içinde karıştırabilmen için. Şey, başka tencerem yok ki. Ben tek kişi olduğum için bu bana yetiyor. Makarnayla domatesi şöyle çatal bıçak yardımıyla karıştırayım. Tekrar tencerenin içine koyup ocakta da harmanladım mı tamamdır. Dur Twilight Sparkle. Ne oldu? Bu tencere paslı. Bence bunu at. Bu kullanma bunu. Bu çok sağlıksız. Ayrıca çatal bıçak değil, makarna karıştırıcı var. O da mı yok? Tamam Ayşe. O zaman şu tavadaki köfteleri pişireyim ben. Köfteler pişince makarnayı bu tavanın içine koyarım. Öyle yaparım. İşte geldim Twilight Sparkle. Bak, sana mutfak seti getirdim. İhtiyacın olan her şey bu setin içinde var. Şimdi bunu açalım ve bu paslı tencerede yaptığım makarna yerine yeniden makarna yapalım, tamam mı? Açalım şöyle. Heh, şimdi ilk olarak makarnayı tekrardan haşlamak için şu tencereyi çıkartalım. Heh. Hı. Tenceredeki su kaynadı. Makarnaları koyalım. E, karıştırmak gerek. Karıştırmak için heh, bunu kullanabilirsin.
Makarna kaynasın. Şimdi domatesi rendeleyeceğiz. Kabuklarını da soyabiliriz. Kabuk soyacağı ve el rendesi. Aslında Twilight Sparkle rendelenen domatesin kabuğunu soymaya gerek yok. Ama ben bunu nasıl kullanman gerektiğini anlaman için gösteriyorum. Makarna kaynadı Ayşe, iyice yumuşadı. Al bakalım bu süzgeç. Bununla suyunu süzebilirsin. Oy. Hı, suyunu süzdürdüm. Gerçekten böyle daha kolay oldu. Twilight Sparkle, bak şimdi iki tane tavan var. Bu köfteyi kızartmak için. Bu da sos tenceresi olarak geçiyor. Sosu burada pişirebiliriz. Köfteleri de kızartalım. He, domates sosu güzelce eriyip sulansın. Daha sonra makarnayla karıştırabiliriz. Köfteleri çevirmek için de spatula kullanıyoruz. Makarnayı şimdi sosla karıştırabiliriz. Güzelce karıştıralım. Ayşe çok güzel oldu gerçekten. Ellerine sağlık. İçecekleri de koyalım. Afiyet olsun. Rica ederim Twilight Sparkle. Yeni mutfak eşyalarını güle güle kullan. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>